Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bakın bakın gerçek yüzüne bakın. İlk olarak Rüzgar'ın gerçek yüzüne. Süper bebek askeri.
Gel abisi.
Kötü ve yani Jerry'nin gerçek Aslı Polis'in gerçek yüzüne.
Şuna bak.
Teknolojik süper güçlü Hawk Moth'un Ve arkadaşlar en sonunda süper tankı gerçek
Gerçek yüzüne. yüzüne bakın. Ulan süper tankı. Ulan süper tankı süper gücü mü olur la?
Tabii ki de olur. Ben istesem her şey.
Ulan Johnny niye diyorsun sen?
Bu arada arkadaşlar sizler hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Baksanıza Johnny de var arkadaşlar ve bu inanılmaz süper karakterler olsun. Kötü karakterler olsun. Ya bugün çok...
Ula bu ne? Ula bu ne la?
Ula Johnny bu ne?
Bu ağaç kesmek için, kaya kesmek için, her şeyi kesmek için kullanılan devasa bir makine.
Ula harbiden de öyle arkadaşlar, şuna bakın ya, görüyor musunuz şu sirini falan ya. Ula niye süper bebek askeri gerçek yüzünün üstünde duruyor la bu?
Aa Johnny.
Çünkü süper bebek asker onu kontrol ediyor.
Ana ne diyorlar? Ana ben kaçıyorum.
Arkadaşlar Rüzgar'ın şu tipini gördünüz mü ya? Ula şura, şura, ula, ula. Bak bak bana böyle şey yapar, öperim ha, öperim ha. Anladın mı? Öperim ya, Allah Allah. Neyse neyse arkadaşlar görüşürüz ki Rüzgar'ın gerçek yüzü böyle. Yani baya hem karizmatik hem de çok kızgın.
Arkasında patlama.
Şimdi sırada bebek asker.
Ama normal bebek asker değil. Süper bebek asker Johnny.
O zaman bunun şerefine sana bir hareket yapacağım. Ya da yapmayacağım la.
Ne?
Yapma sen yapma be, Allah Allah Johnny ya. Neyse bakalım bu süper bebek askerin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar.
Burada ağırlık bu. Ula ağırlık oğlum.
Ula bu güçlü olabilir la Johnny, ne yapacağız? Ula nasıl anladım?
Minigun'ı var Johnny, minigun'ı var arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Cidden süper bebek asker çok süper. Gerçek hayatta nasıl bakalım görüyor
bakacağız. Açıyorum bakalım, para bakalım.
Ula ula komutanım emirlerinizi al.
Ula harbi süper müber mega.
Harbiden de süper müber mega Johnny. Şuna bakın arkadaşlar ya, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süper bebek askerin gerçek yüzü böyle. O zaman sıradakine geçelim arkadaşlar ya. Yani ciddi.
Ula süper bebek asker harbi süper la. Çok şaşa kaldım.
Yani evet Johnny, ben de şaşa kalmış olabilirim. Doğru söylüyor olabilirsin.
Hele şu.
Bu ne la arkadaş bu?
Neyse süper bebek asker bitti. Sırada arkadaşlar üvey anne var. Yanına gitsek mi gitmesek mi?
Her türlü gidecek.
Yani biliyorum her türlü gideceğiz ama ben korkuyorum, ben gidiyorum.
Ula mermilerini doldur, korkma.
Tamam tamam korkmayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Böyle bir silahım, böyle bir kılıcım arkadaşlar. Tekrardan Kerem Komiser'in silahlarından bir tanesi. Bir tane elektrikli silah
çünkü uçar muçar. Allah ne yapacağım ben?
Hemen şunları da mermilerini dolduralım arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde Baksana şu gözlere bak ya.
hızlı olmalıyız yani.
Kanlı mallı yani. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım şunu, ne yapayım?
Bir şey yapma.
Ula aslında mantıklı ola. En iyisi bir şey yapmamak gidiyorum.
Gel la şaka yaptım.
Tamam Johnny, ben onu yerim galiba ben gidiyorum la.
Hadi la yaparsın.
Tamam Johnny, yapacağım yapacağım, sakin ol izle. Ula ve olacak ya. Merhaba. Yapmasam mı la?
Yap la yap.
Tamam o zaman yapacağız arkadaşlar. Şu an bana güç vermek için herkes kanalımıza abone olup tüm bildirimleri rica ederim. Videomuzu da beğenmeyi unutmasınlar. Arkadaşlar benim gibi güçlendirmek istiyorsanız bir dakika muhteşem dansımı görmek istiyorsanız kanala kanalıma bildirim açmayı de beğenmeyi unutmayın.
Sen mi geldin? Şimdi seni mahvedeceğim.
Arkadaşlar bu siyah iksirin altında. O yüzden arkadaşlar kendine değil. Aa, ne yapıyorsun ya? Ceren sen nasıl bir sürü siyah iksir içersin ya? Şimdi sana göstereceğiz ve seni yeneceğiz. Bir daha asla Minecraft'ın şehrini, Kerem komiseri, fakir ve ailesini, zengini tehdit edemeyeceksin.
Sen öyle san. Seni öldürdükten sonra onları da öldüreceğim.
Ulan göreceğiz bakalım. Hadi bakalım göreceğiz. Ya bakalım buraya. Oh arkadaşlar bayağı güçlü bu arada ve anne Ceren. Onu yenebilecek miyim? Kanatları da yok. Ya bakalım. Ya ne oldu lan? Uçamayacak mısın? Uçamayacak. Zaten uçarsan elektrikli silahımın gününü görürsün bakalım. Al bakalım al bakalım. Şöyle al bakalım al bakalım al bakalım. Şimdi sana günü göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım üvey anne Ceren'i yenebiliriz hep birlikte. Video beğenin şu an. Hadi bakalım hadi bakalım. Ya, al bakalım al bakalım, al bakalım. Sana şöyle gününü bir güzel göstereyim. Bir güzel gör bakalım gününü. Aa arkadaşlar bayağı zili.
Hadi yaparsın la.
Yapacağım şunu, merak etme yapacağım. Al bakalım al bakalım sevgili. Şuna bu tipine bakın ya. Ne kadar siyah iksir içmiş ya arkadaşlar. Gözleri kanıyor resmen ya. Gözleri simsiyah, boynuzu siyah, her şey sim. Git lan burada. Git. Al içeri gidip kötü Ceren. Al bakalım al bakalım kötü Ceren ya. Resmen kötü Ceren değil, kötü şeytani Ceren oldu. Ya bakalım gel bak al bakalım. Böyle gününü görürsün. Yenmeyi başardık la. Helal olsun arkadaşlar size de bana da helal olsun arkadaşlar. O zaman şimdi gerçek yüzüne bakalım. Açıyorum arkadaşlar paranı, bakalım gerçek yüzü. Bu nasıl bir para? Bu ne arkadaşlar ya, görüyor musunuz ya? Aynı arkadaşlar boynuzları gerçek ay, oyundaki gibi aynıydı. Acaba ne oldu kanatlarına ya Johnny, sen biliyor musun ne oldu?
Kestiler.
Ulan kim kesti ki Johnny acaba?
İksir artık kanatlarını kesti ve ebediyen bir yere hapsetti. Siyah iksirin laneti asla kurtulamazlar. Ula bir gün boyunca siyah iksir içme challenge yap.
Ulan ne diyor lan Johnny sen? Hop bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kötü üvey anne Ceren'in gerçek yüzü böyle. Ceren ne kadar güzel, kötü yani, yapacak bir şey yok. Çok kötü ama gerçekten gerçek yüzü çok güzel arkadaşlar. Sizler onun yüzünden puanlamayı unutmayın. Ayrıca süper. Ulan minigun hala.
Minigun'ı falan boş verdi, sen şu üstündeki şeye bak la.
Ana dur. Ula burada onun üzerinde. Kötü üvey anne Ceren'in gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada aslı polis var. İyi ki Ceren beni yenemedi, yoksa aslı polisi Kerem komiseri zengin fakir öldürebilirdi yani. Johnny yani resmen şehri kurtardı.
Ula iyi ki kurtardın la. Orada benim binalarım var.
Ya Johnny yani böyle dememen lazım ya. Allah Allah. Ula bina değil, insan önemli yani.
Ula adı çekeceğim.
İyi çekezli. Neyse sırada aslı polis var Johnny, kavga keselim.
Evet kavga keselim şimdi, asıl dövüşe başlayalım.
Ulan suratıma diye.
Neyse.
Sırada Aslı Polis'in gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyunda böyle güzel ya arkadaşlar, Aslı Polis cidden çok güzel. Bakalım gerçek yüzünde nasıl göreceğiz.
Evet ya, ben de çok iyi değil mi?
Ulan senin ne ala?
İşte diyorum ya ben, işte bu.
Ula bununla ne ala?
Şunu bazen düşünüyorum, ikimizde de beyin var mı diye. Yok ki.
Harbi yok la ikimiz. Ula.
Bakalım o zaman açarım para bırakmayı Aslı Polis'in gör. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar Aslı Polis'in gerçek yüzüne bak, ne kadar da güzel değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel.
Ben size dedim zaten ya.
Oyunda da güzel, gerçek hayatta da güzel ya.
2410.004 kaç puanla üzerinde?
Ula 10 puan üzerinden la 10 la 10.
Yani arkadaşlar üvey anne Ceren de çok güzel ama çok kötü ya.
Evet ya, çok niye kötü la? Neden kötü?
Siyah iksir yüzünden Johnny, siyah iksir. Neyse sıradaki.
Bu nasıl Hawk Moth la?
Hawk Moth mu? Aa, Hawk Moth, hadi yenersin.
Ula yenerim de güçlü Hawk Moth yazıyor, görüyor musun?
O zaman yenilecek misin yani?
Hani bilmiyorum. Eğer bir problem olacaksa süper bebek hazır müdahale etsin Johnny, tamam mı?
Evet, kesinlikle ben etmeyeceğim, tamam mı?
Etmezsen etme ya. Allah Allah, etmezsen etme. Bu ne ya? Aslı Polis'in gerçek sırada Hawk Moth var, bir de güçlü Hawk Moth var arkadaşlar.
Ula güçlü Hawk Moth.
Ne yapıyorsun?
Seni yenmeye geldim Ezi.
Ula dur hemen saldırma la.
Ara gel bakalım ya. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gününü görecek. Sen güçlüysen ben mega güçlüyüm. Ha. Ulan sana mı yeneceğim ben ha? Sana mı yeneceğim? Oh arkadaşlar bu ne böyle? Oh gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım buraya güçlü Hawk Moth.
Ben sana bir güzel
gününü göstereyim güçlü Hawk Moth. Sen kimsin ha? Sen kimsin sen? Tahdo yenebileceğini mi sandın? Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göstereyim ben sana bir güzel arkadaşlar. Elektrik silahıyla al bakalım, al bakalım. Gel bakalım, gel gel. Al bakalım, al bakalım. Şöyle al bakalım.
gel bakalım, al bakalım,
Yani Hawk Moth'u
yenebilecek miyiz diye soracaktı. Yendim lan.
Neyse o zaman bakalım gerçek yüzü nasıl. Şöyle paramını açıyorum o zaman arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. <gasps>
Bu ne la?
Ula dur resim la.
Ha tamam.
Ula Johnny görünce sinir.
Şuna bak ya.
Cidden çok korkunç. Ulan harbi korkunç arkadaşlar. Görüyor musun şu güçlü Hawk Moth'un gerçek yüzünü ya? Cidden çok korkunç.
Allah bir daha tuttum.
Neyse gördün mü
Johnny aynı sana.
Ula benimle hiç alakası.
Sıradakine geçtik. Sırada tank var arkadaşlar. Bugün tankı da gerçek.
Ula tankın gerçek. Ula tankın gerçek yüzü var la.
Harbiden de tankın gerçek yüzü var.
Bakalım da ula kazma kürek. Ula bu nasıl havalı bir
Ula tanka saygı duyuyorum. İşte tankım güzel değil mi la? İlk model çok iyidir la çok.
Ula Johnny bu tank senin mi ya?
Oha bana da ya bu ben de istiyorum ya.
Videoyu beğenen herkes bu tanktan inşallah olur.
Ula nasıl sahip olsun bu tanktan
herkes biraz mantıklı konuş.
O zaman videoyu beğenin o zaman sadece.
Tamam işte böyle daha var.
Ula biz nasıl hepinize tank. Arkadaşlar sizler videoyu beğenirseniz
bu tank mega daha çok güçlensin o zaman. Öyle olsun ve bizler de her savaşa girdiğimizde savaşı kazanalım. Biz de kazanalım, biz de kazanalım arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Herkes beğense ben sana her beğen için bir tane adok çeksem olur.
Ula buradan niye ben niye daha ya?
Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar.
Tankında şöyle açalım bakalım.
Oha!
Görüyor musun?
Ula bu tanka saygı duyuyorum la.
Arkadaşlar bunu görebiliyor musunuz ya? Çok güçlü ve inanılmaz bir tank arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonra gelelim demiş öyle.
Ula bu tank müthiş iyi yaptırmışım la.
Helal olsun yani, helal olsun. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonra gelelim. Sizler hala kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Adios. Amin.